Yeni bir günden herkese merhaba. Evet, bugünkü ziyaretimiz. Nereye gidiyoruz bugün?
Bilmiyorum.
Bugünkü neresiydi ya? Emirgan, Emirgan neydi? <laughs> Emirgan neresiydi?
Korusu.
Emirgan Korusu'na gidiyoruz. Laleler açmış. Laleler kapanmadan hemen gitmemiz gerektiğini söyledi.
Gitmemiz gerektiğini söyledim.
O yüzden Emirgan Korusu'na gidiyoruz.
Ama bir daha özgürlerin cümbüşü.
Ama sen, ama sen gelmiyorsun. Sen gelmiyorsun.
Aşkım.
Woohoo. Şimdi yola çıkıyoruz. Yolda detaylı açıklamaları Cemre Nur Korkmaz Toraman hanımefendi yapacak. Gözlerime bak, gözlerime bak. Kaysana ben de çıkayım. <laughs> Gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak, ah, gözlerime bak, gözlerine bak, gözlerine bak, gözlerine bak, <laughs> gözlerime bak, gözlerime bak.
Her konuda ön planda olmaya çalışmak şaka mı? Ee, şarkının burasını ezberledim değil mi? <laughs> Şarkının Sırma bak, herkese inat, oluyorum inan.
Şişt, tamam mı?
Aşkım, <laughs> komşular geliyormuş şimdi. Oh, teşekkür ederim.
<laughs> Abi ne haber?
Ay abi yakaladım.
Bugün güne güzel başladık bakalım.
Evet.
Aç aç. <laughs> Hadi eyvallah, sağ ol. Bizim çok sevdiğimiz bir apartman görevli abi, abimiz var. Köksal abi, ona yakalandık şarkı söylerken.
Onu yakaladım. Hiç yabancı değil.
Gözlerime bak, gözlerime bak.
Ay Allah'ım ya.
Evet, şimdi biniyoruz. Şimdi çek.
Çok güzel ya. Çiçekler. Şimdi geldik tabii.
Şimdi biz nereye geldik? Bana onu söyle.
Bir dakika bir dakika dur, şurayı yapmam lazım. Ya inanamıyorum. Çiçekler düşüyor.
Şöyle park edeyim mi?
Çok güzel. Ama ne kadar bir gideceğiz? Onu bilmiyoruz ki. Şuraya bakın. Nereye geldik işte? Emirgan Korusu'na geldik. Herkes bilir. <laughs> Bu kadar basit. Çok hoş ama. Ya bu mevsimde gelmek ayrı bir güzel diyorlardı. Çünkü tam böyle lalelerin açısı, umarım yakalayabilmişizdir. Şuradan Selçuk baksana. Sen evet bırak istersen. Emirgan Korusu'nda, videoda mı?
Aa, dur.
<laughs> Emirgan Korusu'nda da gezdik, dolaştık, lalelere baktık. Şimdi sıraya girdik. İçecek bir şeyler alacağız. İki <laughs> saattir sıradayız. Beltur var burada içeride. Ee, insanlar artık sonda o kadar kuyruk uzun ki dondurma al- alıp <laughs> yiyorlar. Sıra gelince ödeyecekler. Çünkü o sırayı dondurmayla beklerlerse erir.
Şuradaki mavi gömlekli amca sıranın, tabii sıranın çok olduğunu görünce dondurma açtı yiyor.
Dondurmayı yedi. <laughs> İşte yedi.
Muhtemelen birazdan da ilerleyecek galiba orada.
İlerleyecek.
Ama bir şey söyleyeceğim hiç yani.
Bayram sonrası bu kalabalık ne? İnsanlar işe gitmedi mi?
Şuraya bakın ya. Hani hiç öyle internette te- şeylerde gördüğümüz gibi değil.
Belediye parkı gibi. Evet.
Aynen.
Evet. Bu arada gerçekten gelip görün. Lale mevsimi bitmeden Nisan sonu gibi bitiyor.
Tabii çok güzel.
Bu Nisan'ın ilk iki haftası laleler, sonra gidiyor.
Görüntüler falan çok güzel yani.
Müthiş ya. Ama bu kalabalık ben şok. Laleler bir haftaya kalmaz, ben size söyleyeyim. Geliyorsanız gelin.
Evet laleler.
Ama çok kalabalık.
Evet çok kalabalık. Laleler bir haftaya kalmaz arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Buranın ne yalısı olduğunu biliyor musun? Beyaz yalı mıydı bu?
Beyaz Köşk.
Beyaz Köşk. Böyle etrafı da göstereyim.
Ve şu manzaraya bakan böyle bir evde oturmak.
Ne oldu?
Yoruldum.
Yoruldun mu?
Sıcak yordu. Hani bugün hava soğuk olacaktı?
Lale devri çocuklarıyız biz. Zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş.
Şala. Elbiseye bak. Tulip elbisesi.
Ben derin utanma ısrar sevmeyenler utansın. Aşksızlığa mahkum edildiyse bu dünya yansın.
Kendine gel. Çocuk üç dört yaşına kadar evde mi yaş kalacak?
Ben derin
Yurt dışına gidiyorlar. Bebeği alıp, yeni doğan bebeği alıp. Öyle özgür olacak bebeğimiz de.
sevmeyenler utansın.
<laughs> Manzara.
Aşksızlığa mahkum edildiyse <laughs> bu dünya yansın.
Bak karşı Maltepe.
Alkış seslerini duyuyor gibiyim. Burada alkış koyacağız. <laughs> Hadi gel. Burada kim yaşıyormuş acaba önceden?
Araştır.
Ah. Ya yok böyle bir yer ya. Gerçekten
Eşimin her gittiği yer için aynı şeyi söylemesi.
muhteşem bir yer.
Bu da gerçekten muhteşem.
<laughs> Gerçekten muhteşem.
Şöyle ben deniz kenarına doğru inmek istiyorum biraz. Hadi.
Maalesef ya gidemeyiz.
Beni takip, bebeğe bak. Beni takip.
Üzgünüm. Fotoğrafımı çekti. Neydi? Dehşetül.
<laughs> Dehşetül vahşet.
Dehşetül Vahşet.
Dedim.
Yalnız Dehşetül Vahşet.
<laughs> Vahşet.
<laughs> Dehşetül Vahşet.
Manşet gibi.
Deşirim vahşet.
Lale Devri.
Ne oldu biliyor musunuz? Bir dakika bir dakika ne oldu biliyor musunuz?
Heh.
Dün işte bir şey paylaşacağız. Cümle kelime şu pardon kelime şu. Hasbihal. Selçuk. <laughs> Hasbihal. Bir dakika.
Yazacağım şimdi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bana soruyor nasıl okunduğunu.
Videonun altına hasbihal yazacağım. Gel, insanlar geliyor.
Nasıl okunduğunu bana soruyor. Ben ona söylüyorum. Bakın heceliyorum.
Ben de has
Benim eşim de şöyle. Böyle yapıyor. Cemre böyle mi?
has
Doğrusu böyle mi? O sırada kelimeyi şöyle söylüyor. Haspi bal mi Cemre?
<laughs> has has pibal.
<laughs> Hasbihali. Has diyor.
Aynen.
Ha, kelimeyi unuttun, doğrusunu unuttun.
Ya bir şey söyleyeceğim. O kadar çiçek böcek varken sen deniz tarafına mı gitmeyi düşünüyorsun?
Evet.
Biz buraya çiçek görmeye gelmedik mi?
Ama bütün gün gördük. Bak. Çıktı mı? Deşifreli vahşetler.
Deşetül Vahşet. Deşetül Vahşet. Arabada giderken eve Lale Devri'ni dinleyeceğim.
<laughs> Sibel Can'dan.
<laughs> Sibel Can Lale Devri Fit Selçuk Toraman.
Ocak işi yapmadı ya. Geldi yeni. Çok güzel ya.
Orada.
Gerçekten yaz hiç bitmesin.
Daha gelmedi ki.
Olsun şimdiden böyleyse. Hadi.
Vay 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 vay. Buradan da Boğaz Köprüsü'nü görüyoruz ha.
Hey maşallah.
Hey maşallah.
<laughs>
<laughs> Şuraya bakar mısınız ya? Boğaz manzaralı ev.
Yol çatma.
Acil lavabo bulabilir miyiz? Şu, bence şu sağ tarafta lavabo var. Gel.
Vallahi onu garanti etmeden yürüyemem.
Bir şeyler var orada ama. Aa gel gel. Tam tahmin ettiğim gibi gel. Bir şeyler var ama. Belki lavabo var diye gittik ama. Şu an fırça yiyorum. Yokmuş.
Garanti etmeden yürümem dedim.
Ama şansımızı denemek istedim.
Ya, burada yok bu. Biraz sabret.
Nasıl yaptın? Onu nasıl yapabildin? Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Dalgalandım da dur.
Nasıl dökebildin onu ya?
Dalgalandım, ne yapayım yani?
Peçete yok mu çantanda? E sil o zaman.
Var ama ne yapayım? Emirgan korusunu birbirine katarken ben.
İnanamıyorum ya. Yani bir gün bir gün üstüne bir şey dökmesin. Gerçekten e, kurban keseceğim.
Şimdi kıracağım.
Kurban keseceğim, kurban.
Atayım mı artık ben bunu?
Aa bak çöp orada. Hay Allah'ım ya. Yani bir gün bir şey var ya dökmesin. Hiçbir şey bilmiyorum yani.
<laughs> Çekme.
<laughs> Sonunda o tuvaleti buldum.
<laughs> Evet ya.
Sonunda o tuvaleti buldum çünkü kafanızda bir soru işareti olabilirdi. O lavaboyu, tuvaleti bulamayacağım için.
<laughs> Buradan mı çıkacağız?
Ama ben o tuvaleti buldum. Buradan buradan. O yüzden şu an çok mutluyum.
Bulduk.
Ama tuvalet Akbil'le üç T L olmuş.
Rahatladık çok şükür.
Bunu eskiden bir liraydı.
bir liraydı eskiden.
Bunu eleştiriyoruz.
Sen nereden biliyorsun? Hiç akbil mi kullandın hayatında?
üç T L. Tamam mı? O yüzden lavabo üç lira.
Heh.
Olmaz.
Uy.
İndirim istiyoruz. Lütfen. Emirgan gezimizi bitirmiş bulunmaktayız.
<laughs>
Şimdi sahilde güzel bir yere oturmayı planlıyoruz. Bakalım.
Evet.
Belki bir yemek yeriz.
Bugün pazartesi.
Belki.
Ha!
Evet çok kalabalık. Yani buranın hafta sonunu bak düşünemiyorum.
Terledim, çok sıcak bir de.
Şimdi Emirgan sahile geldik.
Yo, Sarıyer işte.
E, Sarıyer, Emirgan neyse işte.
Çok güzel hava, müthiş yani Nisan ayında.
Hava çok güzel. Şimdi bir yerde bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra sahile sandalyelerimizi atıp <laughs> biraz keyif yapacağız.
Çok başarılı bir piyaz.
Afiyet olsun.
Ya, tamam. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ev yapımı.
Emirgan'da Emircan Köftecisi.
Aa, öyle miymiş?
Ee, çok güzel.
<laughs> Hiç dikkat etmedim.
Emircan Köftecisi arkadaşlar, yolunuz düşerse uğrayın. Gerçekten güzel bir e, köftesi var. Ev yapımı her şeyi, işte piyazıdır, köftesidir, patatesi falan, bildiğiniz ev yapımı. Ne oldu? Sen mi şey yapacaktın, anlatacaktın?
Yok yok sen anlat.
Sen mi anlatacaktın? Evet, dinliyoruz.
Yedik doyduk işte.
Arabada katlanır sandalyelerin, kamp sandalyelerini taşımanın faydalarını şu an yaşıyoruz.
Hayret.
Ve havanın güzelliğinin tadını çıkartıyoruz.
Evet.
Her şey yolunda.
Balık oltası umarım kafama gel geçmez.
Yok yok, bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bugünkü Emirgan Korusu ve Emirgan sahil vlogumuzun sonuna geldik.
Gezi vlogumuz. <laughs> Güzeldi, çok keyifliydi.
Evet. Tekrar yeni mini vloglarda görüşmek dileğiyle. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.